Sefirin Kızı yeni bölümde neler olacak? Sancar Akın'ı öldürdü mü? Gediz Nare'ye aşkını itiraf edecek mi? Sancar Menekşe'yi gerçekten boşayacak mı? Nare ve Sancar yeniden başlayacak mı? Tüm soruların cevabı bu videomuzda. Analizimize geçmeden önce videomuzu alt taraftan beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Şimdi dilerseniz analizimize geçebiliriz. Sancar Akın'ı buldu ve başka bir yere götürdü. Henüz ona ne yaptığı bilinmiyor ama Nare için onu öldürmeyecek. Tabi serbest de bırakmayacak. Akın'ın cezası ölümden beter olacaktır. Gediz ve Sancar'ın arası iyice açılmıştır. Çünkü ikisi de aynı kadına aşıktır. Sancar intikam peşinde koşarken Gediz Nare'nin yanında olur ve onun yaralarını sarmak için çabalar. Artık Nare'nin Sancar için ağlamasına dayanamaz ve bu yüzden Sancar'la araları daha da kötüye gider. Bu durum Sancar'ın ağrına gitse de Gediz Nare'ye olan aşkından vazgeçmeyecek. Sancar istemese de ona yakın olmaya devam edecek. Her ne kadar aşkını itiraf edemese de Gediz Nare için en iyi dosttur ve Gediz bunu şimdilik bozmayı göze almayacak. Eğer itiraf ederse Nare ondan uzaklaşır, güveni kırılır. Bu yüzden Gediz doğru zamanın gelmesini bekleyecek. Nare Sancar'ı affetmek ister ama Sancar işleri daha da zorlaştırır. Nare'nin tek isteği Sancar'ın katil olmaması ve kızına babalık yapmasıdır. Sancar Menekşe'yi boşayacak ve zaman Nare ile birlikte olmaları için engel kalmayacaktır. Menekşe için artık her şey çok geçtir. O Sancar'ın karısı olarak kalmayı bile hak etmiyor. Nare'ye yaptıklarından sonra Sancar onun yüzünü bile görmeyi istemiyor. Böylelikle Menekşe kendi sonunu elleriyle hazırlamış oldu. Sefirin Kızı yeni bölümden bizlerden bu kadar. Daha fazla Sefirin Kızı videosu için videomuzu alt taraftan beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.